Merhabalar, Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'ın da aralarında bulunduğu yirmi dördü tutuklu yüz sekiz kişinin yargılandığı Kobani davasında bugün karar verilecek ve mahkeme heyeti bugün hüküm açıklayacağını ifade etti. Ayrıca yargılanan siyasetçilerin son sözlerini de almak istedi. Ama bugün tutuklu bulunan yirmi dört siyasetçinin yirmi üçü duruşmaya katılmadı. Alp Altınörs katıldı sadece ve o da son sözü olarak beraat talep etti. Ayrıca Selahattin Demirtaş zaten son sözünü bir ay önceki duruşmada söylemişti ve şöyle demişti. Vereceğiniz kararı yüzüme okumanıza fırsat vermeyeceğim. Kararı kendi kendinize okuyacaksınız. Eşime, aileme, kızlarıma, tüm halkıma vasiyetimdir. Karar açıklandığında halaylarla, coşkularla, zılgıtlarla karşılamalısınız bu kararı. Çünkü biz burada öyle karşılayacağız. Bundan taviz verip onursuzca yaşamaktansa ölmeyi tercih ederiz demişti. Şimdi Selahattin Demirtaş'ın bu sözleri bu arada gündem oldu. Ama davaya bir kişi daha Diyarbakır'dan bağlandı bugün. Duruşmaya Diyarbakır'dan Segbis'le bağlanan kişi tutuksuz yargılanan eski H D P'li Altan Tan ve o da şu sözleri sarf etti duruşmada. Çok açık ve net bir şekilde ifade edeyim ki yıllardır P K K'nın yürütmekte olduğu siyaset şekline, eylemlerine karşı olduğu gibi devletin ve hükümetin Kürt sorununun çözümüyle ilgili yaklaşımlarını da yanlış bulmaktayım. Ne P K K'nın siyasetini ne de devletin bugün uygulamakta olduğu yöntemi doğru bulmaktayım. IŞİD'in Kobani'ye saldırılarının demokratik yollarla protesto edilmesi ortak görüşümüzdü. Bunda hiçbir şekilde şiddet ve terör yoktu. Bu konuda hiçbir görüş, hiçbir çağrı olmadı. Çağrıların tamamı demokratik tepkiler içindi. İddia makamı için Selahattin Demirtaş ve arkadaşlarımızın aleyhlerinde delil oluşturabilecek hiçbir beyanım, tanıklığım yoktur diyor. Altan Tan da e, Segbis aracılığıyla duruşma heyetine söylüyor bu sözleri. Şimdi sanık beyanlarıyla devam eden duruşmaya iki buçuğa kadar da ara verildi. Tabii e, DEM Parti'nin eş genel başkanları da önemli açıklamalarda bulundu. Özellikle Tuncer Bakırhan ve Tülay Hatimoğulları şu sözleri sarf etti. Bugün normalleşmeden, yumuşamadan bahsedenler için bir milat olacaktır denildi.
Evet, buyurun efendim.
Değerli basın mensupları, çok değerli siyasi parti başkanları, siyasi parti temsilcileri, kurum temsilcileri, emek meslek örgütleri, inanç örgütleri, kadın gençlik örgütlerinin temsilcileri, barış anneleri, bizi bugün burada yalnız bırakmayan değerli halkımız, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Türkiye'nin en büyük e, siyasi kumpas davasının sonuna doğru geldik.
Siz de takip ediyorsunuz. Bu bir hukuk davası değildir. Dosyanın içeriğine de bakıldığı zaman hukukla bir alakasının olmadığını göreceksiniz. Bunu defalarca dile getirdik. Gizli tanıklarla, zorlama yorumlarla hazırlanan siyasetin, siyasi erkin yönlendirdiği, karar verdiği bir kumpas davasıdır. Bugün normalleşmeden bahsedenler, yumuşadan, yumuşamadan bahsedenler için bence Kobani kumpas davası bir milat olacaktır. Gerçekten otuz bir Mart'tan bir ders alınıp alınmadığını bugün hep birlikte göreceğiz. Bu siyasi kumpas davasında verilecek kararın aslında önümüzdeki dönem Türkiye'nin hangi hatta, hangi yolda gideceğinin de göstergesi olacağına hep birlikte şahitlik edeceğiz. Umarım ve diliyorum ki mahkeme heyeti siyasi erkten etkilenmez. Dosyanın içeriğine, dosyadaki boş delillerle yıllardır tutuklu olan arkadaşlarımızı bugün serbest bırakırlar, tahliye ederler. Aynı zamanda boş olan bu davada yargılanan bütün arkadaşlarımız beraat ederler. Bugün bizimle burada bulunan, dayanışma içerisinde olan arkadaşlarımıza tekrar hoş geldiniz diyor, diyorum. Bu tür kumpas davalarını, kumpas girişimlerini dayanışmayla, birlikte mücadeleyle yan yana durarak aşabileceğimizi belirtiyor. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum.
Değerli basın emekçileri, değerli kurum temsilcileri, bugün başkanımızın da ifade ettiği gibi Türkiye tarihi açısından oldukça önemli bir davanın karara bağlanacağını beklemekteyiz. Bizlerle Türkiye'nin dört bir yanından gelen değerli kurum temsilcileri, siyasi parti temsilcileri, inanç kurumları temsilcileri, kadın hareketi, ekoloji hareketi, insan hakları hareketinden, mücadelesinden temsilciler bugün burada. Bizler bu tarihi davayı hep beraber bugün izleyecek ve Türkiye'nin geleceğine dair bu davada bir fikir oluşturacağız bu davanın sonucunda. Hala kapıda bekletilen ve henüz aramızda olmayan kurum temsilcileri de var. Onların da bir an önce aramızda olmasını istiyoruz. Bu konuda kolluk kuvvetini de görevini yerine getirmeye çağırıyorum. Ve bizlere destek ve dayanışma için gelen bütün demokrasi güçlerine sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür ediyoruz. Evet, bu dava tarihi bir davadır. Bu dava hakkında çok konuştuk. Kobani tam bir kumpas davasıdır. Tam sarayın elinde eliyle yazılmış olan, yargının eliyle yazılmış olan bir senaryodur. Ve bizler çağrılarımızı çok kez yaptık. Buradan bir kez daha yapıyoruz.
Demokrasiyi yerin yedi kat derinliklerine gömmemek için, Türkiye tarihinde yargı bir hatadan dönmek için hala bir fırsat var. Bugün burada açıklanacak olan karar ya Türkiye'yi tam bir karanlık, tam bir engizisyon ortamına, tam bir istiklal mahkemeleri ortamına geri çekecek ya da Türkiye'de demokrasinin önünün açılması için bir başlangıç olarak addedeceğiz bizler bugün çıkacak kararı. Türkiye için bu dava bir yol ayrımıdır. Demokratikleşme için bir yol ayrımıdır. Bu yol ayrımı şu an iyice keskinleşmiş durumdadır. Bu davada verilecek karar hukuka uygun bir karar olur. Demokratik zeminde bir karar olur. Siyaset yapma hakkını engellememek, siyaseten yenemediğini yargı sopasıyla yenmeye çalışan anlayışa karşı bir karar olacaktır. Ya da gerçekten bu ülkeyi karanlık dehlizlere sürükleyecektir. Bugün Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği kararı uygulamayan bir yargı var. Bu kanun, bu karar uygulanmış olsaydı bugün Kobani Kumpas davasından yargılanan bütün arkadaşlarımız serbest olacaktı. Tam bir düzmece olan ve IŞİD'i esasen besleyen bu Kobani Kumpas davası verilecek karar aynı zamanda şu anlama gelecektir. Türkiye'de ve Orta Doğu'da IŞİD ve benzeri örgütlerin ya önü açılmış olacak bu kararla ya da demokrasinin önü açılacak. O kadar keskin çizgilerle karşı karşıya olduğumuz bir dava. Ve buradan muradımız ve ümidimiz buradaki Türkiye'nin bütün demokrasi güçleri, vicdan sahibi olan bütün insanların ortak beklentisi şudur. Kanun işlesin, yasalar işlesin ve Kobani Kumpas davasının davasıyla ilgili arkadaşlarımız beraat alsın. Bugün bütün Türkiye bunu izlemektedir. Ben Almanya'dan yeni geldim ve Almanya'da birçok partiyle, hükümet temsilcileriyle görüşmelerimiz oldu. İnanın Avrupa'nın bütün siyasi partileri ve hükümetler bu kararı takip etmektedir, izlemektedir. Yani yalnız Türkiye değil, bütün dünya bugün buradan çıkacak kararı dört gözle beklemektedir. Ve bizler son sözümüzü şöyle ifade etmek isteriz. Kobani bir kumpas davasıdır ve bugün yargı gerçek anlamda adaletin tecelli edeceği şekilde bir karar vermeli ve Kobani Kumpas davasında yargılanan bütün arkadaşlarımız serbest kalmalıdır. Bu Türkiye'deki kamuoyunu, Avrupa'daki ve dünya kamuoyunun vicdanını rahatlatacak bir karar olur. Aksi takdirde gerçekten yol ayrımı anlamına gelecektir bu dava ve demokrasi tamamen gömülmüş olur. Ümidimiz, umudumuz hala var ve esas açıklamalarımızı bizler karar açıklandıktan sonra hep birlikte yapacağız ve değerlendireceğiz. Değerli basın emekçileri, sizlere de ilginizden, emeğinizden dolayı ayrıca teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Aynı zamanda bu arada yani halk da adliye önünde ve duruşmayı şu şekilde takip ediyor. Evet, yeni gelişmelerden ve Kobani davasında an be an haberdar olmak için Kobani davasından beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve abone olduktan sonra bildirim zilini tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.